Efendim, uyuşturucuyla mücadele seferberliğine bir hayat hikayesi üzerinden bakmak istiyoruz. Bağımlılıktan kurtulmak isteyen binlerce kişi Amatem'de tedavi ediliyor. Tedavi olanlardan biri de Ahmet. Şimdi Ahmet'in kanındaki zehirden kurtularak hayata yeniden bağlanmasının hikayesi var sırada.
Alkol, Madde Bağımlılığı Araştırma, Tedavi ve Eğitim Merkezi Amatem mücadelenin adresi. Karanlıktan aydınlığa açılan kapı oldu.
8 yıl madde kullandım. 2 yıldır bırakmış durumdayım. Kullandığım zamanlardaki hayatıma şu anda baktığım zaman nasıl yaşayabilmişim diye düşünüyorum.
Türkiye'de uyuşturucu ve alkol bağımlılığından kurtulmak isteyenler kolaylıkla uzman desteğe erişebiliyor.
Bağımlılık bir beyin hastalığı. Bağımlılığın tedavisi mümkün. Bizim tedavi verici hekimler olarak üzerimize düşenler olduğu gibi hastanın da bunu bağımlılıktan kurtulmayı çok istemiş olması da çok önemli bir faktör.
Amatemlerde bağımlılar ücretsiz tedavi oluyor. Üstelik iş, uğraş ve meslek edindirme atölyeleriyle yeni bir yaşama hazırlanıyorlar.
O boncukları tek tek düzerken düzerken zamanın bir şeylerle uğraşıp geçtiğini anlamaya başladım. Yaptıkça mutlu olabildiğimi gördüm. Çok güzel bir zamanım geçti.
Türkiye'de hizmete sunulan 116 Amatem'de bağımlılıktan kurtulmak isteyen binlerce kişi 7 gün 24 saat aralıksız tedavi görüyor.
Amatem'in kapısı bağımlılıkla mücadele vermek isteyen herkese açık.
Spesifik o maddeye yönelik ilaç tedavimizi uygularız. Ayaktan takiplerine rağmen tedavi başarısı sağlayamadığımız hastalarda yatırarak tedavi yaparız. Psiko eğitimler veririz. Sonrasında bir tedavi planıyla hastayı ilaçlarıyla beraber tekrar ayaktan görmek üzere taburcu ederiz.
Madde bağımlısı arkadaşlara buradan sesleneyim. Gelip görmenizi, bir denemenizi tavsiye ederim. İyi ki de bırakmışım diyorum. İkinci kez dünyaya gelmiş gibi bir şeyim.